Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere önemli maçın analizini yapmak istiyorum. Bu maçın önemi ne? bir. S K Telekom tamamen kadro değişikliğine gidiyor. Gençlerle oynuyor. İkincisi, koç kadrosunu kovdular. Üçüncüsü, bu maç Faker'ın altı yüz ellinci maçı. altı yüz elli tane L C K'de adam, yani Kore serverında, Kore sunucusunda profesyonel arenada maç oynamış. İnanılmaz bir sayı. Hemen yasak seçim yasaklama ekranına geçelim. S K T tarafından Renekton, Leona, Xin Zhao yasaklamaları gelmiş. Sağ tarafta Jayce, Irelia ve Viego yasaklamaları geliyor. İlk seçimden T bir Diana'yı seçiyor. Afreeca Freecs, Aphelios ve Lee Sin tercihinde bulunuyor. Hemen sol tarafta Ryze ve Gnar tercihleri geliyor. Gnar'ı direkt buradan bu kadar erken almaları biraz garip açıkçası. Ama Renekton yok, Jayce yok, Irelia yok. Direkt aldılar. Gayet mantıklı bir hamle bence. Çünkü karşı seçimi çok yok. Hemen Ryze'a karşı bir Orianna tercihi geliyor. Bakalım şimdi ikinci seçim yasaklama ekranında ne olacak? Nişancıları banlamaya çalışıyor Afreeca Freecs. Sol tarafta S K T'de Aphelios'un yanına gelebilecek Thresh'i yasakladı. Bakalım bir sonraki yasaklama ne olacak? Kalista yasakladılar. Çünkü Kalista neredeyse tüm desteklerle oynanıyor ve Kalista şu an gerçekten güçlü bir destek. Hani ha, güçlü bir <laughs> destek diyorum. Güçlü bir nişancı. Hiç fena değil. Şimdi Gangplank yasaklaması geldi. Son olarak Gangplank'te Gnar'a karşı fena olmayan bir tercih. He, şu an hala tercih var mı? Var. Kennen bir tık iyi. Ama hani Kennen ne kadar iyi sol takıma bilmiyorum. Ryze'a karşı gerçi fena değil ama bilemedim. Bakalım ne alacaklar. Ben de merak ediyorum açıkçası. Volibear geldi. Lee Sin sanırım üst koridor Gnar'a karşı gidecek. Volibear'ın gideceğini pek sanmıyorum. Ve Aphelios'a karşı Thresh de yasaklıyken, Leona da yasaklıyken burada Ashe tercihi geliyor. Bakalım destek, kör seçim bir destek. Aphelios'u görüyorlar sadece. Aphelios'un yanına alınabilecek şampiyonlar neler? Thresh var işte, Leona vardı. Bazen Nautilus oynuyorlar. Eskiden Tahm Kench vardı. Tahm Kench değişti. Burada bir destek şampiyonu Braum geliyor. Bakalım Braum'a karşı ne gelecek? Yuumi geliyor. Lehends'in çok sevdiği bir şampiyon Yuumi. O yüzden hani Ashe Braum'a karşı da ne kadar geri düşebilir Yuumi? Mantıklı bir şekilde Yuumi'yi alıp geçiyorlar kenara. Seçime saklama ekranı bu şekilde geçiyor. Geçelim maça. Şimdi arkadaşlar buraya atılan totem bayağı önemli. Şimdi neden Orianna bu kadar erken attı bu totemi? Normalde orta koridoru ittiriyorsunuz. İttirdikten sonra oraya totem atıyorsunuz. Ama Ryze'a karşı ittirmek bayağı zor olduğu için yalnız orada Ashe'le Braum Aphelios'u inanılmaz iyi sıkıştırmış. Hatta hii, sonuncuyu vursa ölecek adam. Bir can kaldı. Uf, çok iyi yakalamışlar. Bu arada Ashe'in rünü de çok fazla görmeyiz. Keskin sağanak girmiş Ashe. Alt, altta da Faker'ın üç galibiyet, üç mağlubiyeti varmış Ryze'la. Yani Faker bu aralar inanılmaz fazla Ryze oynuyor arkadaşlar. Özellikle turnuva sunucusunda, turnuvada bayağı bir Ryze tercihi görüyoruz. Sıçra geldi direkt Keria'dan. O Yuumi'yi öldürecekler mi?
Oo, öldüremediler. Ama güzel denediler. Yuumi son anda iyi oynadı. Bence güzel denediler. Çok kötü bir tercih değil. Hani mükemmel mi? Mükemmel de değil. Bu arada totemi kırmadılar. Zaman kaybetmemek için totemi kırmadılar. Neden? Abi totemi adam niye kırsın? Zaten otuz saniye kırk saniye sonra koridora gelecek. O gelene kadar o totem neredeyse bitecek zaten. Adam o totemi kırmaya zaman harcamak yerine üstüne dönmek istiyor. Çünkü rakip oyuncu gelmeden hemen üstünden dönüp koridora geri gelmek istiyor. Üst koridorda Lee Sin'in eşleşmesi. Bu arada normalde Kiin hani hep hep son pick istiyor. Yani gidin izleyin bu Kiin Afreeca Freecs'in üst koridorunu. Hep Lucian, Tristana, ne bileyim Yasuo, Masuo, böyle ne varsa karşı seçim onu alıyor. Burada Lee Sin alması beni biraz şaşırttı açıkçası. Burada Faker orta koridoru ittirmeye devam ediyor. Burada dediğim gibi Ryze'ın, hani Ryze istediği zaman şu anki yeni Ryze her koridoru ittirebiliyor arkadaşlar. Herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Ha, eşya aldıktan sonra Ryze'ı outrange yani menzil dışında bırakıp ittirebilirsiniz. Ama belli bir eşya alana kadar maalesef ki Ryze'ın ittirmesine izin vereceksiniz. Başka bir kurtuluş yolu yok bu işin. Oradan bir Volibear orta koridordan alt koridora doğru geliyor. Yalnız Diana alt koridora geliyor. Sıçralar yok. Görüyorlar, hemen kaçıyorlar. Yalnız Yuumi de ne kadar çok fazla hız veriyor. Bu arada Aphelios Yuumi de oyun uzadığı zaman hani Yuumi'nin ne kadar kanser bir şey olduğunu biliyorsunuz. Yanında bir de Aphelios var. Hani Aphelios'la ne kadar iğrenç bir şey olur siz kendiniz tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu arada şu an oyunda neredeyse hiçbir şey yok. Bir tek alt koridorda mevzu çıktı. Yalnız Volibear orada Diana'yı yakalıyor. Orada öldürebilir bile. Öldürebilir bile. Yok. Smite'ını kullandı orada Diana. Tamam. Volibear için gayet iyi bir şey bu. Neden? Ormanını çaldı şu an. Gayet güzel bir şekilde Volibear'ın. Ay pardon, Diana'nın, özür diliyorum. Şimdi burada Volibear, Volibear'dan isteneni yapmaya başladı. Volibear'dan istenen ne? Erken oyunda hani bir tık üstünlük. Ondan sonra kule altları falan filan. Ama buradaki sıkıntı şu. Şimdi Volibear kule altı yapabilen bir şampiyon. Ama sağ takımda alt koridorda Yuumi olduğu için kule altı yapabilecek bir durumları yok. Orası biraz sıkıntı. Şu an bu arada gördüğünüz gibi Braum'a karşı Yuumi fena bir tercih olmadığını buradan da görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi Aphelios Yuumi neredeyse koridoru yeniyor. Hatta hani o kadar kötü başlamalarına rağmen hani gayet iyi götürdüklerini düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama şu an Aphelios Yuumi için gayet iyi gidiyor olaylar. Ashe burada bu minyonları alacak. Orada Yuumi kuleden altını almaya çalıştı. Yani o destek eşyasından hemen Aphelios'la beraber geriye dönüyor. Oo, Diana da rakip kuşlara gitti yalnız. Öyle oluyor mu ya?
Ha, Braum geliyormuş o yüzden. Bak burada işte adamlar her şeyi mantıkla yapıyor abi. Bak adamın Braum'u geliyor. Braum'u gelirken gidiyor adam karşı ormana giriyor. Volibear mesela orada ne yapıyor lan bu Diana deyip dalsa kovalasa Braum gelip belki sıkıntı yaratacak. Ama gerçekten adamlar her şeyi düşünüp oyun oynamaya çalışıyor. Bu Diana benim ormanıma normalde giremez. Giriyorsa bir bildiği vardır diyor ve geri çıkıyor adam. Adamlar bu şekilde oynuyor. Yani mantıkları bu şekilde çalışıyor. Ama Türkiye'de o Diana'yı orada gören Volibear şöyle yapıyor. Ne yapıyor lan bu mal? Deyip üstüne atlıyor. Sonra mal olan taraf Volibear oluyor. O yüzden bu tarz şeyler çok yaşanıyor gerçek anlamda. Bu arada iki nişancı da botlarını bitmiş. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Faker altı yüz elli tane dünya şampiyonalarını falan saymıyorsunuz. Sadece ve sadece kendi liginde oynadığı maçlar. Yani baktığınız zaman adam yedeğe falan çekilmemiş olsa, o maçlarda falan oynamış olsa şu an belki sekiz yüz dokuz yüz falan olacaktı. İnanılmaz fazla bir sayı. Yani düşündüğünüz zaman atıyorum Türkiye... Oo, yalnız Diana orada bir baskın yaptı. Güzel bir sıçra geldi Aphelios'tan. Aphelios'un sıçrasını aldılar yine. Bak Türkiye'de atıyorum ortalama bir senede her sene finale kalsan dahi üç altı oynasan, hatta birinci olarak bitirdiğin zaman mevsimi yarı finalden başlıyorsun. Yarı final oynadın. üç maç oradan say. on sekiz maçta oradan yirmi bir maç bir mevsimde oynuyorsun. Finali saymıyoruz diye düşünelim. Hani yarı finalde elenebilirsin falan ya. yirmi bir maç, kırk iki maç senede oluyor. Hadi adamlarda iki, hani iki ile çarpacağız bunu. Çünkü adamlar hani iki sıfır yenebiliyor veya bir bir oluyor. üçüncü maça gidiyor falan. seksen iki de buna. Hadi doksan da düz hesap. yedi ile falan, yedi ile falan çarptığın zaman adamın sayısına yani sekiz ile falan çarpman lazım. Adam sekiz senedir bu kadar yüksek seviyede oynuyor ve hani dünya şampiyonlarını yedekleri falan katsan adam bin beş yüz tane profesyonel maça çıkmış falan oluyor. Yani bu normal bir şey değil. Cidden değil. O yüzden yani buna saygı duymamız gerekiyor. Cidden adam inanılmaz bir adam yani. Ryze'la orta koridoru ittirmeye devam ediyor. Bu arada Faker bu dönemde şey yapıyor. Son böyle iki üç iki yıldır falan. Bir tane şampiyon seçiyor. Kör seçim. Hep onu oynuyor. Mesela bir ara full Azir oynuyordu. Şimdi de bir taktı Ryze'a. Hep Ryze oynuyor. Cidden. Hep Ryze oynuyor adam. Garip. Yani Ryze güçlü bu arada. Kötü değil. Ama hep bunu oynaması biraz garibime gitmişti ilk gördüğümde. Bu arada alt koridorda Yuumi'ye bir şey ama maalesef yine oradan Yuumi ile Aphelios bir şekilde çıkmayı başarıyor. Aphelios'un silahları da var. Şu an çok bir şey yapamaz Ashe'le Braum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Karşıdaki Lehends inanılmaz iyi bir Yuumi oyuncusu. Abi ya Yuumi'yi nasıl iyi oynanır ya falan demeyin. Harbiden Yuumi'yi de iyi oynamak diye bir şey var arkadaşlar. Skill'leri dodge'luyorsunuz, skill'leri tanklıyorsunuz, son anda içine giriyorsunuz falan filan. Bir sürü bir sürü cidden olayı var. Hani o böyle azımsanacak bir şey değil. Emin olabilirsiniz. Aphelios yalnız uzaktan uzaktan çatır çatır patlatıyor. Bu koridoru ittirmeyecekler mi? Üste dönmüş gibi yapıyorlar. Bu arada bakın Orianna hafif hafif orta koridorda ittirme gücünü almış durumda.
İki orta koridorda büyü direnci bot almış. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Orianna'ya karşı, hani Orianna büyü direnci bot alıyor. Neden? Hem Diana var hem Ryze var. Ryze'ın kitle kontrolü gerçekten var biliyorsunuz. Özellikle hep buz bittikten sonra, hep buz alırsa tabii büyük ihtimal hep buz alır da, hep buz bittikten sonra çok fazla bir E, W atıyorsun. Hep buz atıyorsun falan. İnanılmaz bir kitle kontrolü var. Çok kanser. Aynı şekilde Ryze içinde Volibear'ın stun'ı var. Ve Volibear'ın da o gökten düşen şimşek mimşek, onlar yetenek gücü vuruyor. O yüzden hani o da önemli. Bir de C C atıyor ya onlar, hani kitle kontrol olduğu için büyü direnci bot o konuda bence iyi bir tercih olmuş iki taraf içinde. Yalnız üst koridordan hiç, üst koridordan hiç bahsetmedim. Üst koridorda Gnar'ın bir üstünlüğü var Lee Sin'e karşı. Lee Sin zaten iki kere koridor Lee Sin. Ya gerçi koridor Lee Sin değil o. Direkt Lee Sin aslında ama Lee Sin biraz nerf yedi arkadaşlar. Bunu zaten görmüşsünüzdür. O yüzden Lee Sin hala seçilebilecek durumda ama eskisi gibi Lee Sin alan dümdüz koridoru ittirmiyor. Dümdüz koridoru kazanmıyor. Ufak o konuda bir değişiklik oldu. Dengelendi diyelim. Tam dengesini bulmuş durumda diye düşünüyorum. Lazım olduğu zaman alıyorlar Lee Sin'i. Bu arada Gnar Divine'a gidiyor. Yani ilah sindirene gidiyor. İlah sindirenle birebir de gerçekten güçlü oluyor Gnar. Uf, bayağı vuruyor lan. Canı da bak. Canı var. Atak speed'i fena, hani atak speed çok almıyor da. Hatta hiç almıyor galiba. Canı oluyor. Tanklara daha çok vuruyor. Yalnız orada Lee Sin'i çok iyi yakaladılar. Koridor baskını geldi ve alametle beraber üst koridor skorunu almak demek, üst koridor kulesini almak demek. O yüzden burada S K T tarafı inanılmaz güzel bir hamle yapmış oluyor. Şimdi burada az önce dediğim olaya geliyor olay. Şimdi Volibear normalde kule altı yapabilen bir şampiyon. Bu tarz durumlarda tam tersi kendi koridorlarınızda alt koridorda dive yiyebilir veya kulenin altından kışkışlanabilir. Ama Yuumi ile bunu yapmak zor. Bakın alt koridorda öyle bir deneme süreci oldu ama maalesef ki bunu yapamıyorlar. Çünkü karakterler buna müsait değil. Volibear buna en müsait karakterlerden bir tanesi ama maalesef ki destek oyuncusu buna müsait değil. Bir de karşıda Braum var. Yani hem senin karakterin buna müsait değil, hem adamın karakteri de ben kule altı yemeyeceğim haberin olsun karakteri yani. O yüzden orası biraz sıkıntı. Ryze burada Volibear'a biraz vurduktan sonra hemen geri çıkıyor. Bu arada Orianna Volibear'da iyi bir combo arkadaşlar. Hiç fena bir combo değil. iki ve ikisi güçlü. Takım savaşlarında Volibear'ın girdiği yere o da girebiliyor falan. Hiç fena bir combo değil. Burada bir ejder. Bu arada şu an Afreeca'nın hani o kadar erken ejder almışken bir tane daha ejderi erkenden almak istemeleri gayet normal zaten. Çünkü hani şu an gerçekten üst koridorda sıkıntı yaşıyorlar. Alt koridorda hani outscale ediyorlar. Yani outscale dediğimiz uzayan oyunda sağ tarafın alt koridoru daha güçlü. Oo, yalnız burada bir takım savaşı çıkacak. Orada Diana büyük ihtimal ölecek mi? Stopwatch bastı, kronometre bastı. Ryze ulti attı içeriye. Oo, girdi içeriye. Hii. Eyvah eyvah, burası fena lose.
Lee Sin arkada Diana'yı öldürdü. Yuumi içeride. Yuumi öldü. Lee Sin geliyor arkadan. Lee Sin geliyor arkadan. Ultisi var. Aa, Lee Sin. Yapma. Uuu, çok iyi çalıya girdi Faker. Efsane oynadılar. Oy var ya, hepsi ölmüştü. Yemin ediyorum T bir'ın hepsi ölmüştü. Ucuz yırttılar, ben size söyleyeyim. Acayip ucuz yırttılar. O Lee Sin biraz daha iyi oynasaydı orayı, orada çok büyük mevzu çıkacaktı diye düşünüyorum. Savaşı kötü oynadılar. Ya bu ejderi mesela bu ejderde oynamak zorunda mıydı S K T bilmiyorum. Çünkü bak üst koridordan ilk kuleyi almışsın. İkinci kuleye vurdurmuşsun. Rakibin kayacılarını çalmışsın. Mesela bu play'i yapmışsın. Bakın çok iyi bir play. Hop orada Gnar hani Lee Sin'i dodge'layıp hani Lee Sin bana vursun sorun yok deyip kuleye vuruyormuş gibi yapıp bunu yapıyorlar. Ama ardından ikinci ejder için böyle bir şey yapıyorlar. Bence çok da bir mantığı yok. Bakın Braum ultisi kaçıyor. Diana'nın ultisi yok. Buraya giriyorlar. Diana çok kötü pozisyonda kalıyor. Kronometresi yok. Sıçrayla buradan çıkacak bu adam. Doğru mu? Bu adam sıçrayla buradan çıkacak. Ama Ryze içeriye giriyor. Lee Sin arkada Diana'yı öldürüyor. Orada Braum ölüyor. Burada sonradan bir şeyler oluyor. Yuumi içinden çıkmış. Ulan adamı övdük. Adam direkt ölmüş. Bak Lee Sin burada tekmeyi atıp eşe de vurdurmaya çalışıyor ama yapamıyor istediğini. Bak burada Ryze Faker hemen çalıya giriyor. Bu totemini buraya attığı için Ryze'ı öldüremiyor. Buraya atsa normalde öldürecek ama maalesef orada öldüremiyor. Görüş olmadığı için. İşte görüş nelere kadir. Aphelios silahlarla alt koridora vurmaya çalışıyor ama Ryze'ı görünce bir tık geri çıkıyor. Altın farkları şöyle bir bakalım. Gnar bayağı bir önde. Son takım savaşında Lee Sin skor aldı büyük ihtimal. Bakacağım ona bir. İki skor almış bile olabilir. Alameti almaya çalışıyorlar yine T bir tarafı. Aynen iki skor almış. Gnar iki skor, hani Gnar'ın skoru dahi yok. Ona rağmen altında önde. Bir de düşünün ki Lee Sin o takım savaşında o skorları almadığını. Gnar inanılmaz güçlü olacaktı. Gnar sürekli üst koridor tarafından ittirip ittirip orta koridora gelecekti ve bir üstünlük sağlayabilirlerdi. Bu arada Aphelios silahlarıyla kuleyi almış bulunuyor. O silahlar olduğu zaman Aphelios kuleye vuruyorsa o kule zaten gitmiştir arkadaşlar. Şu çakram beyaz silah inanılmaz güçlü kulelere karşı. Yani inanılmaz bir kule canavarı yani. Öyle böyle değil. Bakın mesela burada ikinci kuleye doğru oynuyorlar. İkinci kuleyi aldılar. İnanılmaz fazla altın veriyor ikinci kule artık. üç yüz yirmi beş üç yüz yirmi beş bölüştüler. Bir de elli altın da oradan geliyor. Aynen üç yüz yirmi beş üç yüz yirmi beş oluyor galiba. Tam bilmiyorum. Öyle bir şey bakacağım dur. Aynen üç yüz yirmi beş üç yüz yirmi beş. Bayağı bir altın vermiş oluyor burada. O yüzden kesinlikle ikinci kuleler şu anki metada çok çok önemli. Mesela Gnar bunu yapacaktı. İkinci ejderi salacaklardı. Üçüncüde falan savaş yapacaklardı. Böylelikle hem ejderi verdiler hem de üstünler ama o kadar da üstün değiller şu an. Onu söyleyelim ama dediğim gibi oradaki olayı yapmasalardı çok üstün olacaklarını düşünüyorum ben. Bu arada Ashe kalkan yayı almış. Aphelios da kalkan yayı almış. Ne ikisi de hani Rüzgarın hiddeti ya da Kraken katilini seçmemiş. Bu arada bu kalkan yay bayağıdır meta gibi bir şey. Yani çoğu nişancıda bunu görüyoruz. Tabii ki diğerlerinde görüyoruz. Şu an nişancı metası zaten gerçekten iyi bir yerde olduğu için tüm eşyalarla nişancılar iyi iş yapıyor. Maça göre, oyuna göre değişiyor. Mesela rüzgarın hiddetini işte ne bileyim kaçabil kaçmanız gereken çok fazla yetenek varsa rüzgarın hiddetini alabiliyorsunuz. Sizin oyununuzu şey yapıyor. İşte ne bileyim kayıtlamanız gerekiyorsa rüzgarın hiddetini al işte pardon kalkan yay alabiliyorsunuz şu an eşteki eşya. Atıyorum diyorsanız ki ya abi ben bu adamlara hasar vurmam lazım, hasar vurmam lazım diyorsanız Kraken katil alıyorsunuz. Hepsinin kullanım biçimi farklı. Bu arada Afrika takımı kuleye zorlayacak ama şu an Gnar birebir de Lee Sin'e karşı güçlü olduğu için Gnar alt koridordan da ilk kuleyi almaya çalışıyor ki büyük ihtimal alacak. Bu üçüncü ejderde takım savaşı büyük ihtimal olacaktır. Çünkü S K T o ikinci ejder savaşında bile savaş yaptıysa üçüncü de kesin yapacaktır diye düşünüyorum ben. Bakalım neler olacak, izleyip göreceğiz. Yine orta koridor ittirme gücünü almaya geldiler. Bakın şu an Volibear sadece Aphelios Yuumi ile beraber oynuyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Onları orta koridoru ittirtiyor ve diğer koridorlara ve alt koridor işte ne bileyim. Mesela şu an mesela Gnar'ın buradaki üstünlüğünü biraz zayıflattılar. Gnar'ı işte Volibear aşağıda olunca Diana orta koridora geldi. Buradaki gücünü kullanıyorlar. Mesela orta koridora alamet açıldı. Bu alametle orta koridor kulesini istiyorlar. Yani diyorlar ki Afrika'ya, kardeşim sen ejderi alıyorsan al. Biz orta koridordan yardıracağız. Ya da orta koridoru alacağız, öyle geleceğiz. Sen geç başlıyorsan diyebilirler. Evet, S K T dediğim gibi yapıyor. Orta koridordan devam ediyor. Mantıklı bir hamle. İkincide de bunu yapmaları lazımdı. İkincide bunu yapsalar şu an bu üçüncüde savaşıyorlardı. Emin olabilirsiniz. O yüzden burada bir bence S K T'nin oradaki hamlesinde yanlış oldu. Yalnız üçüncüye bile vurduruyorlar. Oo, onu da aldılar. Onu da aldılar. İşte inanılmaz bir hata Afrika tarafından. Hatta alamet ona da mı vuracak? Yok, o kadar da değil. İnanılmaz büyük bir hata. Bakın çok ciddi söylüyorum. üç tane kule kaybettiler ve alt koridorda Aphelios'a direkt bir kule altı, hiç affı yok. Kuleyi tanklıyorlar dümdüz. Yalnız orada Ryze, e, Lee Sin eşi tutuyor ama kalkan yayı olduğu için hiçbir şey yapamıyor. Şu an S K T'den inanılmaz iyi bir makro oyun. Afrika'dan da bir o kadar kötü oyun bence. Alamet varken rakipte o şekilde bırakamazsınız. Şu an altın farkı birden çok fazla oldu. Çünkü dediğimiz gibi ikinci kuleler çok altın veriyor ve iki tane ikinci kule aldı S K T tarafı. beş kuleye bir kule, bu da cabası arkadaşlar. Onu da söyleyelim. üç ejder. Şimdi bu kadar altında öndeyken diğer ejderde savaşabilirler. Yani bu kadar altında öndeyseniz üç tane ejder verip dördüncüde savaştığınız zaman zaten büyük bir ihtimalle kazanıyorsunuz. Adamları sokmayabiliyorsunuz ejdere. Mesela şu an önde oldukları için bir sonraki ejdere kadar mesela tüm ormanı almaya çalışıyorlar.
Ryze da kendi ormanlarını dönüyor. Yani şu an S K T tarafı karşı ormanı alırken kendi ormanından hiçbir şey vermemiş oluyor. O yüzden bu bayağı önemli. Gnar altıncı kuleyi S K T tarafına aldırmış oluyor. Şu an gerçekten yani bilmiyorum bu shot call'ları Faker mı veriyor? Büyük ihtimal Faker söylüyordur. Çünkü baktığınız zaman genelde genç oyuncular. Tabi bu adamların gençleri de çok fazla oyun biliyor ama Faker'ın ben bu konuda konuştuğunu düşünüyorum. Orta koridorlar çünkü çok yüksek seviyelerde orta koridor ve orman konuşuyor genelde. Bir tık da destek. Nişancılar genelde çok konuşmuyor mesela. Volibear üst koridora doğru gidiyor ama çok da bir şey yapamayacak. Faker bu arada dakika yirmide iki yüz on beş milyona, iki yüz on iki milyona ulaşmış. Şimdi bu Baron'da bir şey yapmayı düşünecek mi S K T tarafı bilmiyorum. Yoksa diğer ejderi mi bekleyecekler? Şu an oyun biraz kilit. İkinci eşyasını bitmiş durumda Ashe bu arada. Şu an Diana ikinci eşyayı bitti. Gnar bitti. Ashe bitti. Bir tek Faker'da ikinci eşya yok. Büyük ihtimal üstü döndüğünde onda da olacak. Yalnız bir sneaky Baron, yani rakip hiçbir şey farkına varmadan burada Baron'u almaya çalışıyorlar. Uf, Baron'u aldılar bir de. Oy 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 oy. Büyük sıkıntı. Bu Baron inanılmaz iyi oldu. Yani yine bak tekrar söylüyorum, bu maç mesela tamamen makro ile öne geçilmiş bir oyun. Hiçbir şekilde birisinin yeteneği osu busuyla değil, tamamen makro. Bak orta koridora gittiler. Bak ikinci ejderi sayma. S K T'nin bir tane hatası yok. Adamlar gidiyor abi, ikinci ejderde savaşıyor. Onu savaşmadı. Üçüncüde de savaşmadılar. Gittiler orta koridora alameti bastılar. İnhibitör kulesine kadar aldılar. Birden rakibin temposunun olmadığını anlayan S K T tarafı Ryze, Diana ve Ashe miydi, Gnar mıydı hatırlamıyorum. Biriyle direkt baron güçlendirmesini aldılar. Bu inanılmaz hani önemli bir şey. Şu an eşyaları da bitmiş durumda Ryze'ın. Hani herkes iki eşyaya ulaşmış. Şu an takım savaşını isteyebilir S K T tarafı. Ve S K T hata yapmadığı sürece Afreeca Freecs'in aldığı üç tane ejder hiçbir işe yaramamış oluyor. Çünkü dördüncüyü alamıyorsun ki. Burada yedinci kulesini almış oluyor S K T tarafı ve tüm dış kulelerin hepsi düşmüş oluyor. Sadece iç kuleler, inhibitör kuleleri kaldı. Hatta orta koridorda inhibitör kulesi de yok. Orada sadece inhibitör var. Şimdi üstüne dönüyor S K T tarafı. Üstündeki altınları harcayacaklar. Bakalım ne alıyorlar. İzleyip görelim. Ashe bir tane kritik eşyası aldı. Yanına da bir tane kronometre ekledi. Diana Yakut kristal ekledi. Morello'nun eşyası büyük ihtimal vardı. Gnar bir tane Alaz cevher ve bir tane üç yüzlük zırh ekledi. Ryze ne ekledi? Ryze bir şey eklemedi. Daha base'e gitmemiş büyük ihtimal. Şimdi o ormanı dönüp büyük ihtimal oradan üsse dönüp ışından falan atabilir. Bakalım neler olacak. Dördüncü ejdere dediğim gibi rakip takım hiçbir şekilde gelmiyor bile. S K T tarafı dümdüz hiçbir şekilde direnç görmeden bunu alacaktır. Bu arada Yuumi Luden almış. <laughs> Onu da söyleyelim. Yuumi'ye Luden almış. Şimdi Afreeca Freecs üst koridorda ittirmeye çalışırken S K T tempoyu sürekli tuttuğu için hiçbir şekilde kule almaya zaman vermiyor rakibine. O yüzden de burada hani eğer Orianna üst koridorda dursaydı burada direkt engage yiyebilirlerdi. Burada Ryze orta koridorda devam ediyor hayatına. Alt koridoru ittiriyorlar. Şu an bir koridoru ittirmeyip hani minyon dalgalarını aynı anda getirmeleri lazım diye düşünüyorum. Ama çok da lazım değil çünkü bak burada kule yok ya. Burada kule olmadığı için Burayı ittiriyorlar. Burayı savunurken rakip Faker orta koridordan inhibitörü almaya çalışıyor. Normalde burada da kule alsa olsa alt koridordaki minyon dalgasını biraz yavaş ittirip aynı anda ittirirler. Aynı anda ittirdikleri zaman da ne olmuş oluyor? Al aşağıya tutarken orta koridordan kuleyi alıyorsunuz falan filan. Yine S K T bakın rakibin orman kampları doğana kadar pushluyorlar, hareket de yapıyorlar. Rakibin orman kampları doğuyor. İnhibitör alıyorlar. Alacaklarını kule alıyorlar. Ne alıyorlarsa alıyorlar. Hemen geri çıkıp bakın Gromp aldılar. Golem aldılar. Kuşlar aldılar. Ve rakibe inanılmaz bir hasar vermiş oluyorlar. Rakibi boğuyorlar. Yani rakip hiçbir şekilde oyunda altın kazanamıyor. Bakın Lee Sin'le Gnar arasında büyük bir fark var. Diana ile Volibear arasında büyük bir fark. Ryze Orianna büyük bir fark. Herkeste büyük bir fark var destek hariç. Şimdi bu neden? İşte bu anlattığım sebeplerden dolayı. Altın farkı birden sekiz bin altın oldu. Nasıl oldu bilmiyorsunuz değil mi? İşte böyle oluyor. Yavaş yavaş. yüz altın oradan, iki yüz altın oradan, üç yüz altın kuleden. Bak kırmızıyı da aldılar. Hiçbir şey vermediler şu an. Bak bir tane orman kampı alamadı. Alt koridorda mavi ve kurtlar duruyor. Ama oraya da hani şu an gitmeye zamanları yok. Belki Faker gidip oraları alır. Onları da alırsa zaten bayağı sıkıntı. Ama şu an temposu var S K T'nin. Temposu olduğu için büyük ihtimal orayı almak yerine üst koridor kulesine oynayacaklardır diye düşünüyorum. Ya da baron güçlendirmesi çıkacak iki dakika sonra. Belki onu da beklerler. Bilmiyorum. Gnar üst koridordan kuleye vurmaya devam ediyor. Uf, yalnız Yuumi ne kadar çok vurdu. Oy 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 oy. Evet şu an Ryze alt koridor tarafına girdi. Neden? Kuşatma bitti. Yine bak kuşatma biter bitmez bir şeyler yapmaya başladı adam. Ormanı almaya başladı. Rakip takım çıkan altı kampın altısını da alamamış oldu. Gördünüz mü? Şimdi alt koridora gidecek. Oraya da bir iki skill atacak ve üstüne dönecek. Dakika yirmi beşte üç yüz milyona ulaşmış oluyor adam. Hiçbir şey yapmıyorken. Yani siz diyorsunuz ki abi ne var ya çok basit ya veya adam bir şey yapmıyor ya falan olarak düşünüyor olabilirsiniz. Ama o iş öyle olmuyor. Bunların hepsi makro ile alakalı şeyler. Orada Yampiri Yengeç var. Yampiri Yengeç için bir şeyler yapacaklar mı? Büyük ihtimal yapmayacaklar. Geri çıkıyor. Oradan da kayacıları alacak büyük ihtimal Ryze. Şu an mesela takım savaşı istemiyor S K T. Farkındasınızdır umarım. Mesela yavaş yavaş oynayıp yan koridorlardan Gnar güçlü, Ryze güçlü. Bunu kullanmaya çalışıyorlar. Rakibi orman kamplarını almaya devam ediyorlar. Bu arada orman kampları tekrar çıkıyor. Kuşlar çıktı. Kuşları direkt Gnar zaten direkt başlamış, almış. Üst koridorda kayacılar çıkacak. Ashe orayı ittirip belki gidip alabilir. Belki riske atmaz. Geri döner. Baron çıkıyor çünkü. Baron da görüş alıp Baron'u almaya çalışabilirler. Orta koridoru ittirecekler büyük ihtimal. Gnar gelmiş. Ryze base atıyor. Ryze büyük ihtimal eşyasını bitti. Rabadon falan mı bitti diyeceğim. Kronometre aldı. Kronometre bu tarz bir takım savaşında bayağı önemli. Neden? Şu Baron savaşı son savaş bile diyebiliriz. Çünkü Baron'u alırsa S K T tarafı oyun bitiyor. Bakalım burası nasıl olacak. Bu arada üçüncü eşyaları al. Hani Gnar üçüncü eşyada, Diana üçüncü eşyada, Faker iki buçuk eşya, Ashe de iki buçuk eşya ama iki tane kerisinde, taşıyıcısında kron-, kronometre var.
S K T tarafının. S K T diyorum ben, alışmışım ama T bir normalde yeni isimleri. Bu arada Braum direkt içeriye giriyor çünkü Gnar arkadan geliyor. Aa, Diana'ymış o gelen, pardon. Aphelios'u direkt öldürüyorlar. Orada Ryze Volibear'ı kovalamaya devam edecek büyük ihtimal. Orada Orianna Ashe'in oklarına direkt tek yedi yani. Affetmedi. Ashe yakaladı mı birini zaten biliyorsunuz. Sıkıntı çıkartıyor. Braum atlıyor orada. Volibear'ı stun atacaklar mı? Atamadılar. Volibear kaçıyor ama burada S K T gördüğünüz gibi baron almak yerine hemen rakibiyle güzel bir görüş avantajıyla savaş yapıp burada maçı büyük ihtimal bitirecekler. Hiçbir şey yaptırmadılar rakibe. Gerçek anlamda hiçbir şey yaptırmadan rakibi yemiş oluyor. Yalnız burada ha, Ashe burayı tarar her türlü. Hiçbir şey yaptırmadılar. Orada Yuumi de büyük ihtimal ölecek ve S K T burada. Bu arada S K T'nin koçları kovulduktan sonra ve adamların kovduğu koç son dünya şampiyonu falan. Adam inanılmaz bir koç. Ona rağmen çıkarttılar ve takım iyiye gidiyor. S K T umarım Faker'la beraber uzun uzun yıllar daha devam eder. Buraya kadar izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence S K T'den inanılmaz güzel bir oyun. Teşekkür ederim. Cansınız, seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.